Ve perde açılır. Çözdün. Bak burada unuttuğunuz bir sürü fasulye var. Oh, nasıl sıcak çıkıyor içinden.
Böyle yapacaksın. Şöyle.
Tamam yapacağız ama o enerji aldıktan sonra buraya veremiyorum.
Hadi başla dayı.
Kapattın mı suyu akmıyor.
Hadi bir daha. <laughs>
Dayı başla.
Şimdi namaste, namaste şeklinde namaste selamlıyorsunuz gülerek.
Hadi bir daha. Hiç direkt ben aldığım gibi verip aktarıyorum hadi.
Aa, bana bak.
Olmadı, olmadı.
Hayır yapmadı Anıl'ı. Hayır
Hayır,
Almadım ben
öyle yok.
hayır, hayır, kahkaha yoktu.
tanıyorum.
Bana yap. Bana
Dayı sen oradan başla. Anıl'da.
Başla bir daha.
Tersten başla, bence o enerji o alsın.
Anıl'la başla.
Evet.
Evet. Şimdi o zaman nefes alalım. Derin bir nefes alıyoruz. Verirken de ha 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 diye veriyoruz. Tamam mı? Başlıyoruz. 1, 2, 3. Ha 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 ha. Tekrar. Ha ha ha. Tekrar.
Evet, bugün 14. gün. Alttaki betonumuz tam kurumadı tabii ki, daha 1,5 gün oldu ama üzerine basılacak seviyede. Biz gene de her gün ıslatıyoruz. Çünkü kimyasal reaksiyon içeride hala devam ediyor betonun kuruması ve yavaş kuruması gerekiyor açıkçası, betonun hızlı değil.
Bak biraz bırak.
Evet.
Bırak abi.
Şimdi salonun son katını çıkıyoruz dönmeden önceki. Biz buna spring level diyoruz.
Daha erken oldu.
Yani dümdüz çıktığınız kata ve dönmeye başladığınız seviyeye spring level, yani kaynak seviyesi deniliyor.
Yok, nereden? İyi.
Ya da bahar seviyesi <laughs> bilemiyorum.
Olur olur olur.
Aa, olmasın.
Bu arada zincirlerimizi değiştirdik. Artık fark ettiyseniz her bir zincir daha ufak.
Bence 4. Ateş.
Ve bize bu daha ince ölçüm yapmamızı sağlıyor. Gel Arzu.
Çek.
Daha ince ölçüm yapmamızı sağlıyor. Çünkü artık bu kattan sonra döneceğiz ve milimetrik ölçümlere geçeceğiz.
Şimdi.
Çünkü başta çuval milimetrik içeriye girmeye başlayacak. Belli bir seviyeden sonra daha hızlı girmeye başlıyor geometrik şeklinden dolayı.
Altından
Evet. Bakın hazır ettik. Bu da bizim içeriye ne kadar gireceğimizi gösteren bir zincir.
Gerek yok sen.
Böyle ufak zincirlerde de en önemli şey böyle kırışmasını engellemeniz lazım. İç içe girmemeleri lazım ki boy değişmesin.
Bence çok yersiz oldu.
Bakın böyle bunları açtığımızda hep gergin tutuyoruz.
Çok yersiz oldu. Şeker o.
He, çalışamıyorsun.
Oraya çıksın. Şey mesela Mertcan şuraya çıksın. Mertcan ne ya?
Ben buradan doldurayım.
O boruyu çıkar, o boruyu çıkar.
Ben şuradan doldurayım.
Ha, ama seni engelleyecek değil mi?
Kafamıza düşüyor. Evet.
Tak tak.
Bak.
Sen şunu çık gerekiyorsa.
Sen yukarı çık ben.
Dur. Ben sana bir şeyle gelmem lazım. Beklesene.
Bu onun contası. Dökün hocam.
Evet, bugün dün gece Mardin Midyat'tan iki misafirimiz var.
Arkamda
Serdar'la Deniz Hanım.
Tamam hani şöyle ayarla hani.
Zaten onlarla daha sonra detaylı bir şekilde konuşacağız.
Biraz şurada, şurası.
Ama gelir gelmez uyanıp işe başladılar. Hatta Serdar yarısına kadar döndü ve başarılı bir şekilde de aslında ilkinde başardı diyebilirim. Ama fark ettiyseniz çizgi düz ilerliyor. Poşeti döndürmeyi buralarda es geçmiş. O yüzden de böyle kırışıklıklar oluyor.
İyi.
Eğer poşeti de dönerken poşeti de döndürürseniz bu kırışıklıklar olmayacak. Poşet de dönmeyle birlikte dönmesi gerekiyor yani poşetin kendisi.
Abi kurumaya başlıyor benim sanırım.
Öyle mi?
Bak Serdar.
Efendim?
Bak şimdi buradaki çizgiye bak. Dümdüz gidiyor değil mi? Poşeti döndürmemişsin.
Döndürme yapamadım aynen.
O yüzden buralarda böyle kırışıklıklar oldu.
Önemli.
Önemli değil. Vurunca geçecek ama poşeti döndürerek gidersen bak çizgi nasıl farklı noktaya gidiyor. Poşeti döndürerek gidersen böyle dümdüz çıkıyorsun.
Kavisi vermem gerekiyor döndüre döndüre.
Evet. Evet.
Evet.
İlk günümüz. <laughs> Acelemiz.
Yo yo çok iyi. Ben şimdi de onu diyordum.
Birazcık daha.
İlk gününe göre çok iyi.
Tamam.
Yani önemli olan şu zinciri sağlamak ve hepsine eşit
Burası evet.
Neresi?
dolu gitmek. Çünkü biz bayağı bir eşitledik.
Evet.
Hepsine eşit gidince hep seviyede gidiyoruz.
Dökün gelsin hocam. Şunu biraz aç. Vertem. Torbayı biraz aç.
Biraz ya şarapla <laughs> eziyoruz.
Aa değil mi? Bağ bozumu.
Aletimizi de alırız.
Evet, daha bu.
Kasım'a doğru bağ bozumu.
Bunlarla etsek olur mu? Bunlar çok güzel olur. Bunu Cengiz abi kendi yapmış.
Yavaş düzelte düzelte yamuk olmasın.
Bir daha geçeceğim üstüne hocam.
Evet.
Bak şu başlangıç aşağı iniyor gene. Başlangıcı çok kalın yapıp sonra normal gitmemiz lazım.
Ora ilk harcımız ya, böyle sıvısı atmış çamuru zaten. Biraz harcı iyi kabarak.
Yok ya kalın doldurmamış.
Burası.
Daha kalın doldurmalıyım.
Ama su da aktı oradan. Diğer yerden akmadı mı?
Ben de usta oldu diye gittim bir mumculara. Bir döndüm ki ev çökmüş. Ha, öpüşün.
Dalın birbirine.
Yani şu ilk defa oldu şantiyede gerçekten.
Evet.
İkinci evim. Şöyle bir düzelterek gel bakalım.
Bu demek ki havada mermilerin çarpışması gibi.
Evet, salonumuzun son katı spring level.
Hocam geri gel. Ha, sen öyle git, ben böyle sandalye.
Kaynak noktamızı bitirdik.
Hani buradan geri gelecek.
Artık bundan sonra içeriye giriyoruz. Ah. Evet, hiçbir organik atığımız çöpe gitmiyor tabii ki şehirlerdeki gibi. Kompost, yani bunlardan gayet verimli toprak yapıyoruz. Alalım bunu. Şimdi ben hem sana da anlatayım, hem yerinde kompost yapıyorum. Hem de yerinde kompost yapacağım alan yoksa kompost yapma alanım var. Oraya döküyoruz. Ama hep yerinde bir şeyler çıkıyor. Şimdi bu yatağı böyle bak, bunu da aynı ev yapar gibi yaptım. Görüyor musun bu duvarları? Ama dümdüz değil, hep kıvrımlı olmak zorunda ki sağlam olsun. Aynı evin mantığıyla aynı. Şimdi buraları bak dolduruyorum. Artık son şeyler ki kendinden tohumlar da çıkmış. Onu açıp buraya dökebilirsin. Üstüne biraz saman koyacağım.
Hatta ben şuradan yeni bir saman balyası getireyim buraya. Dök dök. Evet. Saman ya da talaş koyuyoruz kompost üstüne. Şimdi bunun böyle şurada bir tane daha ip yok mu? Ha, bunu da al. Heh, bu böyle plak halinde bak, böyle katman katman çıkacak kafadan, anladın mı? Bunu alacaksın elinle parçalayarak. Heh, kompostun içinden çıkan şunlar kabak. Biraz kabağa benziyor. Hıyar da olabilir, emin olamadım. Şunlar domates. Burada zinniya, kirli hanım çiçeği var. Bundan geri kalanı zaten roka falan. Evet, burada da diğer kompost çeşitimiz var. Bokashi. Anaerobik, yani havasız ortamda bakterilerle yaptığımız bir şey. Bakın artık bunların dökülmesi lazım. Bunun beyaz olması gerekiyordu. Bu biraz kötü zannımca. Çöp turşusu da diyebiliriz buna. Japon ve çok da hızlı olan bir çeşit. Kendi bakteri laktoserumlarla yapıyoruz. Şimdi bunları da dökeceğiz. Bekle şu derine bunları da dökeyim. Bu da bokashi. Çöp turşusu. Buna özel bir süt ve pirinçle ürettiğimiz bakteri serumu var. Onunla ve talaşla evde yapılıyor. İşte çöp koyuyorsun, talaş ve bakteri. Sonra kapalı ortamda 15 gün kalıyor. Bunun içinde sıvı da var. Sıvısı aslında 100 kat suyla birleştirilip elde ediliyor. Ben burada hem yapıyorum hem annem kendi evinde bunları doldurmaya çalışıyor. Çünkü tek başına yaşayınca az olur. Şimdi çok kalabalığız ya, çok. Göreceksin çöp turşusu. Burada göreceksin çöp birebir aynı.
Evet.
Aynı turşudaki gibi.
Evet, zaten koku da çok benziyor.
Turşuda da böyledir. Evet ama bir turşu ve çöp kokusu var değil mi? Bu 15 gün sonra bu samanın altında simsiyah bir toprak olacak.
Evet.
Her ne kadar bunları bütün görsen de. Çünkü turşu artık bu, fermante ettik.
Üstüne şimdi saman mı koyacağız bunların?
Şunu bir alayım ben. Bir yıkayacağım şunları şurada. Evet, şunu da dökeyim. Biraz yayıp saman koyacağım. Yok yok, hiç elini batırma. Hiç önemli değil. Baksana suyu. O suyu normalde şu çeşmeden süzüp 100 kat suyla bahçeye dökmem gerekiyordu ama aynı şey olacak. Şimdi su da dökeceğim orada. Samanı basınca koku da gidecek bu arada. Yani. Bol bol. Şöyle bak üstüne atıp şöyle elimle açıyorum. Şey tabaka oldu. Yeterli. Bunlar da bak çok güzel büyüyecek olur biliyor musun? Kabak alacak.
Bunun altında tohum var mı şimdi?
Ha?
Altında tohum var mı?
Yok. Bunlar komposttan çıkan tohumlar. Yani anladın mı? Komposta biz kabak atmışız.
Hı hı.
Kabağın çekirdeği bir şekilde büyümüş.
Ha, içinde ne varsa o çıkacak şimdi.
Evet.
Tutan tutacak.
Normalde komposta yanıp tohum çıkmaması lazım ama bunları soğuk kompost yapıyorum. Ben daha yanmadan attım.
Yeter, çok değil. Bu zaten bastırılacak şimdi. Buradakileri atabilirsiniz. Üsttekiler çok. Şu suyu alayım ben. Bak burada tıkanıklığa yaptığımız özel tıpa. Beşik şey koyuyorsun, su basıncıyla tıkanıklığı açıyorsun. Bir muslukçuda görmüş. 1 milyar para aldılar gelip açmaya. Geçen tıkandı, bunu yaptık.
Güzel bir mekanizma.
Harika, her işe yarıyor şu an. Şimdi bak, denemek için yaptık. Burası malçlanmış, samanla malçladık. Görüyor musun? Toprak gözükmüyor. Ve tohum ekip bunu yapmıştık. Bunlar bakla ve nasıl çıktıklarına bak.
Bu orada yaptığınız aynı mekanizmayla mı yaptınız?
Evet, bunların hepsi şey, katman katman.
Altı böyle hepsi aynı.
Hügelkultur diyorlar. En altta aslında burada şey var, kütükler var. Orada da öyle.
Hı hı.
Büyük kütükler. Sonra küçük dallar. Ondan sonra işte saman, kompost, saman, bahçe atıkları ne varsa organik her şey. Sonunda bu yataklar oluşuyor. Bak burada denemek için gene her yere bakla ektik.
Hı hı.
Sadece şuraya biraz saman koyduk. Baklaların sadece çıktığı yerlere bak. Yani bu doğada üstü böyle çıplak toprak bütün bakterileri içindeki her şeyi öldürüyor. Yani bu çok yanlış bir şey. Ormanda çıplak toprak göremezsin. Doğada da göremezsin. Yani bu toprağın muhakkak ya bir ekinle ya yoncalarla bir şekilde ya da talaş veya samanla veya dallarla, dalları öğüterek bu toprağın bir şekilde üstü kapanmalı. O hem besin hem güneşten koruyor hem nem sağlıyor hem bakteriler coşuyor. Farkı görebiliyorsun değil mi? Aynı anda ekildi. Şu ikisi arasındaki farka bak. Ben bunu sırf insanlar görsün diye yaptım. Şimdi burayı komple sizinle birlikte yapıp yeni tohumlar ekip burayı da düzgün hale getireceğim. Böyle bırakmak istemiyorum.
Bu damla sistemi değil mi?
Damla sulama, evet aslında. Evet. Meryem Hanım'la gönüllere simit saati yapıyoruz. Şantiyede şimdi onunla. Hepsi profesyonelleşti. Bırakıp gidebiliyorum şantiyeyi. Hatta <laughs> yarın tatile çıkacağım ben Meryem Hanım.
Öyle mi?
Evet, Paris'e gidiyorum. <laughs> Karar verdim.
O kadar da değil, o kadar uzaklaşmayın.
<laughs> Yok canım. Şimdi bunu onlara götüreceğiz. Versene, alsana şeyin elinden de bak simitleri. Bir taneyim de ben gideyim.
Yeter mi?
Yeter.
Minik minik. Şu üstteki gerginliği bir alayım.
Tamam, otur üstüne rodeo.
Şu an rodeo.
Aynen. Rodeo'ya ait. Şimdi burada da yine biraz düzeltme gerekirse. Böyle biraz çapraz geliyor.
Tamam, çapraz gel. Gel.
Hı.
Hı. İndir indir.
Şu.
Güzel. Harika.
Dar alanda rodeo yapmak zor.
Evet.
Evet, dar alanda biraz.
Ama şey güzel oldu.
Evet, gayet güzel.
Aynen. Şey ben de kendimi bir tık daha
Hadi. Vurursun sonra, hadi yemeğe.
Kaç çaylarımız, simitlerimiz 5 lira. 5 lira abi, içer misin çay? Bir çay vereyim abi. Abime bir çay ver.
Şapkayı çıkaracağım birazdan para.
Abime bir çay.
Tabii.
Uğraştığım Tarak şeklinde bir şey var.
Alet değil de hangi araç?
O tarakla temizleyip dişleri açıyorsun. Ya da altına üstüne tezgahlara
Yani diyorlar ki bu saatte tam çalışma saati, neden gidiyoruz? Çok sevdiler.
Hele alışın. Yavaş yavaş havlunuzu atın hele. Taş taşımamız gerekiyor. Yarın sabahtan devam ederiz. Oluyor mu hocam? Bir gittim geldim. Sanki ev bitmiş gibi geldi ya 5 dakikada.
Efendim?
Bertan'la birlikteyiz. Evet Bertan, nereden geldin?
Ben İstanbul'dan geldim. Ama Amsterdam'da yaşıyorum.
Kaç senedir Amsterdam'dasın?
2 sene.
Farkındaysanız röportaj yaparken bile çalıştırıyorum. Çünkü onun için geldiler.
Çok iyiyiz, çok iyiyiz. Ne güzel spor oluyor.
2 senedir Amsterdam'dasın. Ne yapıyorsun peki?
Danışmanlık yapıyorum.
Bertan bildiğim kadarıyla bilgisayar programcısı aynı zamanda. Doğru değil mi?
Yok.
Yok, salladım. Kim diyor bilgisayar programcısı?
Yok. O Atilla.
Ha, Atilla mıydı?
Aynen. Ben daha çok şirketler nasıl daha iyi işler, daha iyi kararlar verir falan. Onun üzerine çalışıyorum ama değiştireceğim.
Kooperatif.
Evet.
Niye geldin? Buraya niye geldin?
Niye geldim?
Amsterdam'da yok muydu kazma kürek?
<laughs> Kazma kürekten ziyade bir kendi kendine yetmeye yakın bir yaşam. Şebekeden bağımsız. Benim de hayalimde olan bir şey. Bunu yapmak istediğim yer de Türkiye. Bunu daha büyük ölçeklerde yapmak istiyorum. Ama böyle tek tek yaşam yerlerinden başlayacak bu.
Ne demek büyük ölçekte?
Onu görmek istedim.
Yani kısaca bahseder misin? Bilmiyorum projeni.
Tabii. Ya aslında düşündüğüm şey tamamen kendi kendine yeten bir şehrin inşa edilmesi. Ama bu ekosistemi küçük küçük başlamak, aynen başlayıp sonra diğerlerini entegre ederek büyütmek daha mantıklı.
Ha, öbeklerle başlayıp kümeyi büyüteceksin.
Tabii yani %100 kendine yetmek, ulaşması çok uzun yıllar süren bir şey. Ama burada da zaten konuştuk. %50'ye yakın bir kendine yetme hali var. Ve bu çok iyi yani 5 yılda buna ulaşılması.
Ne gibi emekler gerekiyor bunun için? Ne gibi farklı özellikleri düşünmek gerekiyor? Bunları görmeye geldim. Permakültür açısından. Aynı zamanda inşaat, bu ev yapım tekniğini de görmek istedim.
Peki beklentilerini karşıladı mı? Daha kaçıncı günün pardon?
Evet, evet. Bu benim dördüncü günüm. Dördüncü günümün içinde.
Ha, biraz tam evet, sakin geçtiğimiz Bodrum tatile de denk geldi.
Evet. İlk gün yarımdı. Arada bir Bodrum'a gittik.
Aslında sahada çok zaman geçirmedik daha.
Evet. Ama bugün tam alışmış hissediyorum.
Peki kolay gelsin. Şimdi onları taşı hemen çabuk. Bitti.
Hemen.
Çekim bitti, çabuk koş. Evet, pencere kalıplarını sizlere çizerek göstermeyi planladık. İlk önce penceremizin alt kısmı, dikdörtgen kısmını oluşturacağız. Bunun için 60'a 82 tane düz plaka en ucuzundan ahşap bulduk. Sol üstte görüyorsunuz nasıl olacağını. Şimdi kalıbımızın karşıdan nasıl görüneceğinize bakın. Arada 10'ar santimlik iki parça var. Bu yüzden 60 santimlik kalıbı 40'a düşürdük.
Evet. Normal dinleneceksin sen. İstirahat edeceksin.
Hadi gelin şimdi kalıbımıza yandan bakıp çuvallarla birlikte nasıl duracağını görelim. Bunun için 2 adet kestiğimiz plakayı 80 santimlik tahtalarla sağlam bir şekilde karşılıklı bağlıyoruz. Yandaki videodan görebiliyorsunuz.
Daha rahat otursan ters masajsa o etkisi olmaz.
Burada önemli olan sağlam olması, çünkü iki karşı yandan birbirlerine çuvalla bastıracak.
O psikolojik rahatsızlık.
93.7.
Tamam.
Sıkışınca o biri de gider.
Aha. 6'ya düştü.
Tabii tabii buradan da. Hatta orayı da bir alayım mı ya? Şu paralelliği sağlasın. Yok, ters çevirirsek sağlayacak. Biraz göz kararı.
Evet, sopayı tutun şöyle.
Yapıştırın. Geçiyorum.
Geçin hadi. Vidaları atın.
Önce kırılmamasını veriyorum.
Yani kim atacaksa bir daha gelsin.
Buralara merdiven bir şey düşünelim. Evet, geliyorsunuz, geliyorsunuz, geliyorsunuz. Tam buraya.
Kalas nerede? Kalaslar.
Kalasları getir. Önce bunları bir koyalım. Kalaslarınız yanda. Bakın şurada iki tane getirdi şey. Getirsene. Tamam, çok gittiniz. Ortası burası. Şöyle. Heh. Sola bana doğru gel. Tamam, durun. Orta bu.
Şöyle biraz içeri gir.
Heh. Onu gireceğiz. Bekle, kalaslar da gelsin.
Tamam, getirin kalasları. Evet evet. Hayır hayır. Onlar da olur.
10'a 5'ler vardı.
O uzun olanlar.
Hayır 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 hayır. Ona 5'te. Onlar.
Ha, onlar mı?
Onları bir ölçer misin ya? 5 santimden büyük görüyorum ben onları.
Ya getir, üstünü küçültürüz. Veya
Bir ölç bakayım bana. Sanki onlar onluk değil mi?
5, 6, 7 falan.
6.
Evet, seviyeyi nasıl aldığımızı gösterelim. Belli bir seviyemiz noktamız ki kapının girişi zaten burası. Bakın buradan su terazisi yardımıyla karşıya şetler çekiyoruz. Zaten seviye poşetimiz belli. Biz poşetleri de çok güzel gittik yani. Alt seviyemiz belli. Ama biz gene de poşetleri de çok veya az vurma gibi problemler olur diye seviye iplerimizi çekiyoruz. Evet, yatak odamızın betonu da bitmek üzere. Deniz Hanım Mala'da. Evet, şap atıyoruz. Artık son şapımız değil. Yatak odası. Gayet sınırlarımızı gene belirledik bakın. Betonlarla bunları şu an size çekim yapan Bertan Doğa. Bunları hiza alarak belli bir seviye gidiyoruz. Üstüne ister seramik, ister sıkıştırılmış toprak, ister ahşap, bilmiyorum ne yaparsanız yapabilirsiniz. Farkındaysanız betonumuzun kalınlığı 5 santim ve 5'in üzerinde, 5 ve üzerinde olmak zorunda. Biz aşağıyı kayalık doldurduğumuz için 50 santim bu betonum aslında benim toprağa bile değmeyecek. Evet, ben devam ediyorum. Boynum ağrıyor zaten.
Evet, burayı biraz alabilirim.
Evet Deniz Hanım. Yaklaşık 3-4 gün önce katıldınız. Nereden geliyorsunuz?
Evet, Mardin'den geliyoruz.
Mardin'de.
Evet.
Ne yapıyorsunuz Mardin'de?
Master yapıyorum Süryaniler hakkında.
Tarih.
Tarih, evet.
Yani tarih.
Tarih felsefesi çalışıyorum. Süryani felsefesiyle Aristoteles mantığı arasındaki ilişkiyi araştırıyorum. Aslında Antalyalıyım.
Anladığım kadarıyla bu yüzden bol bol Süryani şarabı içiyorsunuz. Ne hissettiklerini <laughs> hissetmek için değil mi?
<laughs> Aynı zamanda <laughs> şarap da yapıyorum.
Zamanında.
Evet. Buraya gelmekten çok mutluluk duydum.
Niçin geldin?
Böyle bir yerde kendi şaraplarımı yapmak istiyorum. Böyle bir ev hayalim var benim de. O yüzden sizden iş öğrenmeye geldik aslında. Aynı zamanda da birlikte olmak, aynı kafadaki insanlarla bir arada bulunmak için geldik. Geldiğimizde de memnunuz. Biraz çekincelerimiz vardı ama giderken işte aynı kafada mıyız?
Neydi çekinceleriniz mesela? Meraktan soruyorum.
Gidince rahat edebilir miyiz? Her türlü yeme, içme, yatma, işte insan ilişkileri ama yani çok <laughs> tatil gibi oldu gerçekten.
Beklentinizin üzerinde oldu.
Çok çok üzerinde oldu, evet.
Anladım.
Gerçekten çok memnun kaldım. Tekrar geleceğim zaten. Kabul ederseniz bir daha <laughs> geleceğim.
Tabii ki stajını burada yapacak bu arada.
Evet.
Permakültür, doğal tarım.
Evet, permakültür çok istiyorum.
Lucky.
Köpeklerimiz de çok güzel. Star bizim asolistimiz. Gerçekten star yani.
Peki nerede yapmayı düşünüyorsun böyle bir yer?
Pasta Aslında İzmir tarafları olabilir ama bir arkadaşımız var. Midyat tarafında yeri var. İlk başta bir prototipini orada yapıp tecrübe kazanıp sonra ben de size yakın bir yerlerde komşu olmaya çalışacağım.
Biraz pahalı buralar ama.
Yeter herhalde.
Zengin bir komşuya hayır demem.
<laughs> Gücümüz yeter gibi geliyor ya.
İyi ki geldin.
Umarım.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Ay yoga.
Deniz.
Ay ya. Herkesin alet edevatı ne olsun.
Evet.
Ama alabilirsin eğer ağırsa filan.
Bir yandan çekiyorum. Bak Deniz de şey. Tamam.
Aa, oradan ışık güzel değil ki.
Bitti.
Tam şurada durmamız lazım.
Hayır, orada tam güneş arkama geliyor. Sen bu işleri bana lütfen.
Ama niye ya? <laughs> Güneşi orada da arkanıza alacaktınız.
Tamamdır.
Teşekkürler.